Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben bu videoyu az önce bir kere daha çekmiştim. Daha doğrusu yükleyecektim. Ama bir baktım maalesef saklama alanım donmuş. Dolmuş daha doğrusu. Ben de en baştan çekiyorum. O yüzden yani eksik eşyalar vesaire ben onları size anlatacağım yani. Yanlış anlamayın. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, yeni güncellemeye ben aşık oldum. Çok güzel şimdi. Şu kız mesela şeyi var. Tatlı bir epitayanı var. Hemen isteyeceğim. Gri kedi miydi onları? Gri. Gri kedi. Yeni gelen gri kedi. Ha. Evet arkadaşlar. Burada ne verelim buna şimdi biz? Hem bu. Sonra bu. Tamam mı? Bir dakika. Bir tane daha koyalım. Şöyle. Bir de panter verelim. Şunu da koyalım. Ben zaten istemiyorum. Tamam mı? Abi ya kız beni soyacak. Allah'ım yarabbim. Oha. Arkadaşlar kız neymiş ya, anlayamadım. Evet arkadaşlar, bu arada çok güzel bir güncelleme bence. Bakın bunlarla konuşalım. Doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar. Yemek yemeye bayılıyorum diyor. Sky yeni gelmesine rağmen çok değişik şeyler diyor. PKX'nin 6. yılı. Kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. Admin de büyük ihtimalle arkada. Ben buraları okumamıştım. Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. 6. yılın kutlu olsun PKX'de. Gerçekten ben de çok severim. Şimdi arkadaşlar ben direkt girdiğimde şu buraya girdim. İlk olarak şimdi arkadaşlar şuradan bunu aldım. Güzel bayağı. Olmayı da biliyor ama.
Bakayım başka bir şey var mı? Şöyle arkadaşlar, ben bunu çok istiyorum ama maalesef almıyor. Sinir bozucu. Arkadaşlar şurada, ben buna bakmamıştım, ne kadar güzelmiş. Oh yeah. Gerçek çok iyi değil mi? Siz. Arkadaşlar ben bu sırt çantasını almayı da düşünüyordum. Ama fikrimi değiştirdim, almadım. Şimdi arkadaşlar şurada çok tatlı bir yüz var ama benim param biter. Alamam o yüzden. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane dans vardı. Gitmiş ben aldığım için. Arkadaşlar benim en istediğim danstı. PKX'de içinde. Çok güzel yani bence. Bir de arkadaşlar size bir çekiliş duyurusu yapacağım birazdan. Evet arkadaşlar, ilk dansımızı gösterelim. İki tane. Bir tanesi şu ne olduğunu anlamadığım bu dans. Değişik bir dans. Yani <laughs> ne olduğunu anlayan gösterebilirse mutlu olurum. Sos hat. Değişik bir dans. İkincisi ise benim en sevdiğim yani. Şu dans. Ben bu dansa bayılıyorum. Çok güzel bir dans değil mi sizce de? Bence şöyle. Sky Zırhı burada tek başına kalmış, yazık. Şimdi arkadaşlar şuraya eve geldiğimizde, ay ne oldu, ben burada bug yapmıştım en son. O yüzden eski evime geri koyayım. Şurada çok güzel bir sürpriz kutu var. İçinden 16 elmas, 16.666 para. Bir de şu kıyafeti verdi. Göstereyim. Bu kıyafetten verdi. Gayet, gayet güzel bir güncelleme. Ben bayıldım. Burada ben nereden bunları <laughs> taktım? Onu bilmiyorum en son. Az önce video çekmeye çalışırken takmışım herhalde. Evet arkadaşlar. Bu arada benim hesap tanıtımı hiç yapamadım. İsterseniz bu videoda yapayım mı bilmiyorum. Benim evlerimi göstereyim sadece arkadaşlar. Bu, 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 bu kadar. Yani çok evle ilgilenmediğim için genel olarak öyle yaptım.
Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir şey aldım. Ha, şu ben size az önce gösterecektim de. Arkadaşlar anlayamadım ne olduğunu. İçiyor böyle. Ay normal bir yürüyüş yapayım arkadaşlar. Bu da şöyle koca kafalı değil. O kadar da değil. Ha. Bakın çok güzel bence ya. Stanley arkadaşlar. Her yer Lego olmuş burada, mük. Mük. Oyun mük zaten abi ya. Bu oyunu sevmeyeni var ya. Onun cinini çıkarırım ha. Aha, ayıp demeyin please. Arkadaşlar şimdi benim yapmadığım şeyler de var diyeceğim. Hava yolları uçtu buraya doğru. Şöyle sürpriz kutumuzu alalım dedim. Ama burası neresiymiş arkadaşlar, hemen hemen bakalım. Video çekiyorum, neden bakmayayım. Burası neresi? Aa, bura nere? Bir dakika, bura nere? Araçla gezeyim, çok yavaş. Güzel bir yer gibi benziyor şöyle. Burada yukarı çıkmanın bir amacı yok diye biliyorum. Anlayamadım. Neyse. Aa, birinci yaş yeri burası. Aa, buralar şöyle dizilmiş. Bu ikinci yaş. 1 ve 2 var burada sadece. Aa, 3. Arkadaşlar ben bu şey hepsini oynadım. Çok güzel ama maalesef bu hesapta değil. Hepsi babamın telefonunda. O da yanlışlıkla bir paralı bir şey aldığım için oyunu sildi. Aha, bu eski PKXD dünyası. Güzel. Ay arkadaşlar ben dayanamayacağım. Çok özlemiştim. Ağlayacağım arkadaşlar. Kendimi zor tutuyorum şu an ağlamamak için. Çok özledim. Hemen şurada çekinelim. Şöyle. Ağlamamız. Paylaş, paylaş, paylaş. Çok istiyorum. Bu hesapta hiç böyle bir şeyler görmedim. Gerçekten arkadaşlar. Bir dakika, ne oldu bana az önce? Aa, burası böyle bir şey miymiş? Hiç PKX oynamadım bayağıdır da. Bilmiyorum. Unuttum. Daha doğrusu. Aa, bu da 5. yıl dönümü. Çok seviyorum ben. 5. yıl dönümü benim en sevdiklerimden biri. Gider misin? Please. Please. Kukuye kukuye. Kukuye kukuye.
Arkadaşlar eski dünya çok seviyordum. Ben buraya girmedim bu arada. Şaka maka. Hı. Giriş yok mu? Sinirlendim, gireceğim. <laughs> Burası da eski. Eski yer. Her yer çok eski. Bu da en eski hatırlıyorum kız sen. Çok seviyorum seni. Yemin ederim ağlamak isteyeceğim şu an. 6. yıl dönümü. Arkadaşlar ben anılarımı hatırlayınca böyle oluyorum artık ya. Rahatsız ettiysem özür dilerim. Kötü bir şey değil diyebilirim. Ama rahatsız ettiysem çok özür dilerim. Benim halim. Genel halim. Özür dilerim ama. Kedi. Çok seviyorum kedi. Birinci yıl dönümü ama en sevdiğim aralarında. O kadar güzel bir yıl dönümüydü ki size anlatamam yani. Neyse arkadaşlar biz konumuza dönelim. Ağlamayacağım daha fazla çünkü. Tamam arkadaşlar, bu konuyu bırakalım artık. Şimdi arkadaşlar bir sonraki konumuz okul konusu arkadaşlar. Oha ne olmuş buraya, ben hiç bakmamıştım bu arada, şaka maka. Arkadaşlar biz şaka maka bakmadım bile ben buralara. Gayet güzel, çok güzel. Okulda çok bir şey var yani. Çok şey söylüyorlar okul hakkında. Gelin bakalım nasıl güzel mi? Acaba güzel mi? PK her zaman güzeldir. Hı, çok güzel. Ay. Ya bu hızlanma yanlışlıkla arkadaşlar ya.
Ya bana herkes neden merhaba diyor. Gözümü silmekten şapırdak göz şakamız geliyor. Oha mük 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 mük. Her şey mük arkadaşlar. Yani PKX'de kötü bir şey olmak imkansız değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar ben şurayı yaptım bir kere. Burada matematik sorusu soruyor gördüğünüz gibi. Şuralarda basketbol alanı ve futbol alanı var. Benim hiç bakmadığım bir burası var. Kızın karakteri çok güzelmiş. Ay arkadaşlar kızın karakterine aşık oldum herhalde. Bir de arkadaşlar bu neymiş? I don't know bana ne. Bir bok yaratacağım şimdi arkadaşlar. Bakalım ne? Ben salladım da neden bu kadar bir şey elde ettim acaba? Ay çok güzel. Tadı görünümü de kendisi de mük. Ay. Of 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 of. Arkadaşlar bu da çok güzel. Her şey çok güzel. Of mük oldum bakın arkadaşlar. Niye? Niye? Neyse. Aa, ne oldu bana bir dakika lan. Ha. Arkadaşlar öbür şey söyleyeyim. Bir insan, tamam mı? Tahminen bir insan. Şu dansa 50 elmas verir mi benim gibi? Şimdi şurada bedava, tamam mı ya? Yani bakayım hala o şurada oynuyor mu? Aa, en sevdiğim arkadaşım oynuyor. Minax'te. <gasps> Bilge ne yaptın ya? Arkadaşlar Bilge benim saçımı kopyalamış. Ya of. Bilge. Ama ayıp bak yaptığın şey ya. Bilge. 3331. Of. Ama ayıp ya.
Çocuk. Bu kız da beni sattı arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Çeki. Sevmiyorum bu kızı artık. Eskiden en sevdiğim arkadaşımdı ama artık belki de en sevmediğim artık arkadaşlar. Bana çok kötü şey yaptı. Bakın bir arkadaşımla takılıyorum, tamam mı? Geldi beni sattın dedi. Gitti arkadaşlıktan çıkarmış. Bir de kaç kere çıkar size söyleyemem yani. O kadar kötü şey çıkardı ki. Biz de dans gösterimizde onu yanıma almamayı düşündük. Bence gayet doğru bir karar verdik. Bunlara ne oluyor? Neyse bana arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitirecektim tamamdır. Son anda hatırladım. Arkadaşlar ben kanalıma çok uğraşlı bir video attım bu arada. İzlemeyi unutmayın. Money or aşk mı para mı diye. Aşkı mı seçersin parayı mı? Bu videoyu çekmek için kaç tane video yaptım anlatamam. Ama izleyip beğenmeyi veya yorum atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bir de şimdi çekilişimiz hakkında konuşalım. Arkadaşlar bu çekilişi burada söyleyeceğim. Yani sadece bu videoyu izleyenler bilecek. Ama bilmiyorum. Bir kişi söylesin bana, ayrı mı yapayım yoksa videoda mı yapayım diye. Sor yani yorumlarda o konuda bahsedelim lütfen. Arkadaşlar çekilişimiz bu binek olmayan watchlayıcı. Arkadaşlar çekilişe katılmak için kanala abone olmak, sonra videoya like atmak ve videoyu paylaşıp neydi bir dakika <laughs> arkadaşlar, videoyu paylaşıp adını ve kodunuzu yorumlara yazmak. Yazmayanlar orada abone olmayıp like atmayıp veya adını ve kodunu yazmayanlar çekilişe dahil edilmeyecektir. Çünkü adınızı veya kodunuzu ezbere olmadığım için veya abone olunmadığı için yapamayacağım. Bir de arkadaşlar çekiliş 150 abonede açıklanacaktır. Yani birkaç kişi izlerse 60 içinde o kadar kısa bir sürede çekiliş açıklanacak.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlendirmişimdir sizi. Arkadaşlar daha bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.